Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Peki mobil reklam sektörünün oyuncuları kimlerdir?
Tamam.
So why should an entertainment company advertise
Ee, bir dakika. AdColony Herkese merhabalar. Ee, DigitalBox'ın yeni bir videosuyla beraberiz. Bugün yanımda Sertaç var. Birazcık tasarımdan, tasarım ekibinden, tasarım ekibinin ne iş yaptığından konuşacağız. Önceki videoları izlemeyenler ve beni tanımayanlar için adım İsmet. Şu anda programatik ve büyümeden sorumlu direktör olarak görev yapıyorum. Ee, önce seni tanıyalım Sertaç. Ne iş yapıyorsun abi?
Tabii. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz.
<laughs>
Şöyle, e, burada AdColony'deki e, Kreatif E M E A ve LATAM e, için çalışan e, tasarım ekibini yönetiyorum. E, yaklaşık on iki on üç kişilik ve belki ben buradayken daha da fazla artan bir ekibi yönet söyleyebilirim.
Yes.
E, tabii büyüyen bir, her ekibin olduğu gibi bizim de böyle bir ekibimiz var.
Güzel. Siz de büyüyorsunuz bütün AdColony gibi.
Buradaki ekipten evet, <laughs> evet böyle oluyor. Ya buradaki tasarım, e, birçok farklı ülkeye tasarım çözümleri üreten bir ekibin başındayım diyebilirim.
Peki yani çok temel bir soruyla başlayalım. Hani tasarım, tasarım ekibi ne iş yaparsınız abi siz?
Hı hı.
Çünkü yani dışarıdan bakılınca çok havalı, çok böyle herkesin <laughs> dahil olmak isteyeceği, çok açıkçası biraz da kolay gözüken bir iş.
Evet.
Dışarıda en azından bizim ekiplerden <laughs> öyle gözüküyor. Nedir abi?
Yani evet.
Ne iş yaparsınız? Gününüz nasıl geçer? Onu bir dinleyelim senden.
Ya tabii yani aslında şöyle söyleyeyim, kolay gözükmesinin sebebinden başlayayım. Her arkadaşımız tabii yeni bir, e, işe girdiği zaman bizden logo rica ettiği için ya da bir düğün öncesi bir <laughs> baby shower tasarımlarından ziyade bizim burada yaptığımız iş, e, dediğim gibi aslında E M E A ve LATAM bölgesinde birçok Avrupa ülkesine, South Africa'dan tutun, e, Kuzey Amerika'ya kadar birçok ülkeye biz tasarım çözümleri üretiyoruz ve mobil tasarımlar yapıyoruz. E, ve buradaki, e, aslında en büyük, e, özelliğimiz şu: insanların, e, mobil üzerinde sıkılmayacağı premium reklamları üretmeye çalışıyoruz AdColony bünyesinde açıkçası.
Mobile odaklanıyorsunuz aslında.
Evet, tamamen mobil tasarımlar yapıyoruz.
Peki şeyi sorayım. Ee, hani şimdi tasarım deyince aslında çok büyük bir alandan bahsediyoruz.
Evet.
Siz daha böyle tasarımın mobil reklamcılık kısmına odaklanan bir ekipsiniz. Ve buna baktığımızda nasıl bir fark var?
Aynen öyle.
Yani atıyorum desktop, işte normal P C dünyasında tasarımla uğraşan biriyle mobil reklamcılık dünyasında tasarımla uğraşan birinin arasında ne fark var?
Hı hı.
Ve mobil reklamcılık derken hani neyi farklı yapıyorsunuz tam olarak?
Yani aslında şöyle, kesinlikle dediğin gibi aslında tasarım birçok kola ayrılıyor. Yani bunun işte, e, baskı tasarımlarından tutun da billboardlarda gördüğünüz, işte metrolarda, ekranlarda gördüğünüz, televizyonda zaten çok sık gördüğümüz uzun reklamlar var. Bizim buradaki avantajımız şu. Bildiğiniz üzere aslında dünya nüfusunun neredeyse yüzde altmış yedisine yakın bir tarafı, e, mobil telefon kullanıyor ve bunların neredeyse yüzde sekseni, yani beş milyara yakın <laughs> beş milyara yakın insandan bahsediyoruz. Yani ulaşabildiğimiz nokta çok yüksek ve giderek de artacak, yani hepimiz telefon kullandığımız için.
Çok yüksek, çok güzel.
Biz buraya reklam, e, tasarımları yaparken şunu düşünüyoruz. Aslında Kullanıcıyı tanıyabileceğimiz bir alan burası. Ve kullanıcının da çok hızlı deneyimleyebileceği bir alan.
Bir de biraz daha özel de bir alan aslında.
Kesinlikle öyle. Çok böyle aslında özel hayata girmeden çok böyle, e, yani insanların en çok korktuğu, acaba benim to- fotoğraflarımı erişiyorlar mı? Aa, biraz önce ben şunu düşünmüştüm. Google'da bu çıktı, işte burada bu çıktı vesaire gibi, e, tedirginlikler de yaratıyor tabii ama biz bu özel alanlara özellikle dikkat ederek kullanıcının tamamen o an neye ihtiyacı varsa onu gösterebileceğimiz bir alan, oyun alanımız bu diyebilirim yani.
Hı hı. Daha özel, daha kişiye özel aslında.
Kesinlikle öyle.
Kişiye özel çok
Yani şöyle bir örnek verebilirim. Bir gözlük alacaksın. Yani bir mağazaya gitmek yerine orada, e, aynı yani, e, gerçek zamanlı deneyimleyebildiğim bir dünya ya da bir ara, araç alacaksın.
gözlü deneyim.
Aracın bütün iç detaylarından özelliklerine işte üç yüz altmış görüntüleyebildiğim bir dünya yaratıyoruz aslında. Bizim oyuncaklı ve zevkli olan tarafımız bu. Yani diğer, daha çok böyle baskı olarak gördüğün işlerde çok fazla hani görüp sayfayı çevirdiğin gazete reklamları ya da nefret ettiğin o televizyon reklamları. Yani kime ulaştığı belli olmayan alanlardan ziyade bizim kime ulaştığımız da çok belli.
Belli.
Ne yapacağımız da çok belli. O yüzden güzel bir oyun alanı diyebilirim bizim için.
Ya peki şimdi çok güzel anlattın. Tamam, ben anladım. Tasarım ne iş yapıyor? Mobil reklamcılık ne? <laughs> Aynen, bunların hepsini anlattık.
Teşekkür ederim.
Anladık ama esas soru şu. Yani bunu nasıl sağlıyorsunuz? Tamam, özelleşmiş kullanıcı deneyimine yakın reklam hazırlıyorsunuz. Bunu da anladık. İşte izleyen, video izleyen arkadaşlarımız da anladı ama bence buradaki esas soru bunu nasıl sağlıyorsunuz? Ve yani reklam veren tarafından düşündüğümüzde de siz reklam verenin markasını, e, kampanya amacını bu reklamlara nasıl yansıtıyorsunuz? Esas soru bence bu burada sorulması gereken.
Evet, kesinlikle öyle. Ee, şöyle sö- söyleyebilirim. Dediğim gibi aslında çok fazla farklı, e, bölgeye hizmet veren bir takımdan bahsediyoruz ve aslında her markanın belli bir stratejisi var ama bu stratejiler de başka bir ülkede farklı bir stratejiye dönüyor. Yani Türkiye'de, e, bir marka farklı bir strateji uygularken, yani ne bileyim işte dini, dil ya da işte o günkü hava şartlarına kadar indirgediğimiz bir filtreleme sistemi var.
Ya tabii.
Biz bunları şöyle filtreliyoruz. İlk önce bir keşif yapıyoruz bu ülkelere.
Gidiyor musunuz ülkeye?
Yani evet, aslında senin kadar olmasa da biz de gitmeye çalışıyoruz.
<laughs>
Ee,
Çünkü gitmek de önemli yani. Latin Amerika dediğimizle atıyorum bir Kolombiyalı bir insanla Norveç Oslo'da yaşayan bir insan ya da İstanbul'da yaşayan bir insan aynı değildir diye düşünüyorum.
hı hı.
O yüzden gitmek önemli.
Kesinlikle öyle. Şey, reklam verebiliyor muyuz bu arada? Yani marka ismi söyleyebiliyor muyum bilmiyorum.
<laughs> Söylemesek daha iyi sanki.
<laughs> Yani bir içecek firması düşünün. Türkiye'de bir Ramazan'da daha farklı bir strateji uyguluyor ama Christmas'ta, e, işte Kuzey Amerika'da daha farklı bir şey kullanıyor.
<laughs> Tabii çok daha farklı.
Biz buradaki ziyaretlerimizde hem oradaki satış ekiplerimizle hem, e, geliştirme ekiplerimizle toplantılar yapıyoruz. Hem markanın dilini anlıyoruz. Ona göre bir filtre oluşturuyoruz. Bir tasarım filtresi. Aslında en önemli yaptığımız şey de bu. Yani kullanıcıya, yani biz nefret ettiğimiz tasarımlar yapmamaya çalışıyoruz. Yani görüp böyle çok fazla aslında küfür yemek istemediğimiz <laughs> reklamlar yapmamaya çalışıyoruz diyebilirim.
Peki burada şeyi sormak istiyorum. Yani tamam, tasarımı oluşturdunuz. Bunlar hep atıyorum sizin tarafınızda yapılan, yani senin düşüncen bu.
Hı hı.
AdColony'nin düşüncesi ya.
Hı hı.
Bazen eminim markayla uyuşmuyordur. Mesela e, ortalama bir iş için kaç farklı revize yiyorsunuz?
Kesinlikle.
Kaç farklı kez revize isteği geliyor? Bu bir ortalama. Ve şu ana kadar en çok revize aldığınız iş kaç, e, işte kaç kere revize aldınız?
Yani <laughs> güzel soru.
<laughs>
Şöyle söyleyeyim. Yani ben yaklaşık üç yıldır falan buradayım. Ee, aslında bizim işlerimiz çok aşırı böyle revize alan işler değil. Olayı bu kadar keşiften ve bu kadar filtreden sonra, yani hem sizden hem satış ekiplerinden birçok, e, o kadar çok, e, filtreden geçiyor ki bize artık özgür bir tasarım dünyası kalıyor. Çok fazla revize almıyoruz diyebilirim. Hayır İsmet, yalan söyledim. Günde beş on tane revize alıyoruz. Belki de yirmi. Asla rakamını bilemeyeceğim.
Hani hep gördüğümüz şeyler olmuyor mu? Logoyu bir tık daha büyütebilir miyiz?
Ya, yani ç- çok e, çok oluyor aslında.
Sol sağ alt alabilir miyiz?
Ya bu çok güzel olmuş.
<laughs>
Bunu benim yeğenime de e, repurpose yapabilir miyiz biraz değiştirip oluyor. Ama mesela bir üç aylık bir revize periyodumuz vardı. Çok canlar yandı yani.
Üç ay.
Çok insanlar küstük. İnsanlarla küstük. Çok kavgalar çıktı vesaire. üç aylık dört aylık bir e, bir markaya yaptığımız bir durum oldu.
Oldu. Şimdi bir de sizin tarafınızdan bakmaya çalışıyorum olaya. Bir tasarımcıyı en çok üzen şey bir iş yapılırken nedir? Bu bir, bir, birinci sorum.
Hı hı.
İkinci sorum da tam bunun zıttı, onu en mutlu edecek şey, onun en mutlu olduğu işiyle ilgili olay nedir? Hani bu iki şey son sorum olsun bu videodaki.
Harika. Yani şöyle söyleyeyim, kendim olarak cevaplayayım bunu. Yani beni en çok üzen şey aslında tasarımlarımın değer görememesi <laughs> falan değil tabii.
<laughs> Diye bağlıyormuşum bir süre öyle.
Yani şey, ya beni çok, en çok üzen şey e, aslında onun olmaması gerektiğini düşündüğüm ve zorunda olduğum için yaptığım tasarımlar. Yani asla markayı yansıtmadığımı düşündüğüm tasarımları çoktan paraya dönmüş bir iş ya da mutlaka bunun yani bir şekilde sonunda bunun bir e, karşılığı olacak.
Hmm. Bazen oluyor ama değil mi öyle şeyler?
Ki, evet tabii ki oluyor.
Bazen yani işe yaramayacağını bile bile sırf marka istediği için ne yazık ki o işi yapmanız gerekiyor.
Kesinlikle yani kötü göründüğünü bile bile yaptığımız bir şeyleri e, insanların beğenisine sunmak beni en çok uzan, üzen şey oluyor. Ama en çok sevindiren şey ise e, yaptığım bir tasarımın e, güzel feedbackler, güzel e, geri dönüşler alması ve aslında e, hatta geçen sene duyduğumuz dünya çapında bir şey yaratmak, e, Türkiye'den bu tarz dünya çapında tasarımlar yaratmak, farklı bölgelere güzel şeyler yaratmak ve bunların geri dönüşlerinin güzel olması beni en çok sevindiren şey diyebilirim.
Süper, şahane. Cevaplar için çok teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkür ederim ben de.
O yüzden e, gene sanırım bir DigitalBox videomuzun sonuna geldik.
Çok teşekkür ederim.
E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve hala subscribe olmadıysanız aşağıdaki abone ol tuşundan abone olmayı ne yapmayalım?
Unutmayalım. Teşekkür ederiz.
<laughs>
Çok keyifli bir sohbetti. Herkese tekrar teşekkürler. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Mobil reklam sektörü.
Oyuncuları kimlerdir? So why should an entertainment company advertise with
Ee, bir dakika. AdColony Talks.